Bebeğim. İç bebeğim, iç. Ay yerim ağzını, yerim senin ağzını. Bebeğim benim, iç yavrum. Evet, evet. Oh bebeğim. Su kabımızı çalmış şerefsizler. Allah yedirmesin, içirmesin onlara onun parasını. Bebeğim de böyle su içiyor. Bebeğim, yerim ağzını fare. Allah'tan yağmur yağdı da su var. İç bebeğim, iç. Kıtır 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 yesin benim kızım. Kıtır kıtır yesin, kıtır kıtır. Hadi bakalım. Kıtır yesinler, kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Kıtır kıtır. Bebeklerim benim. Bebeklerim. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin bakalım. Hadi bakalım. Koş koş koş. Koş. Gel.